Klişe değil. Hiç de kolay kazanılmadı bu topraklar. Önce işgal. Çelik bir çizme, simsiyah bir bulut gibi çöktü Antep'in üzerine. Bu hayatta güzelliğe, mutluluğa dair ne varsa her şey dondu. Boğazlara yumruk, yüreklere tek bir duygu. Acı oturdu. Kolay mı? yetmiş bin top mermisi sarf edecek yirmi bir bin beş yüz düşman askerine direnmek? Toplar, tanklar, uçaklar üzerine üzerine gelirken sakin görünmek. Sen tek bir kirpiğinin düşmesine kıyamazken sevdiğinin yanı başında son nefesini verişini izlemek.